Şöyle otuzlusu var. iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış ruble. kırk lira, kırk beş lira otuzlu. Yumurta kırk beş lira. Tuvalet kağıtlarını göstereyim. Şöyle papya var. Kaçlı bu? sekiz galiba. sekizlisi yüz elli ruble. Yani yirmi beş lira falan yapıyor sekizlisi. Familya'nın var. Genelde Türkiye'de bunu çok kullanan var sanırım. Ee, on sekizli diye düşünüyorum. on ikili de olabilir. bir, iki, üç. Evet, on ikilisi iki yüz kırk dört ruble. Yani altmış lira. on iki tane tuvalet kağıdı altmış lira. Nereye geçelim? Deterjana bakalım mı?
Bakalım.
yüz doksan ruble. Şimdiki deneyeceğimiz okey bir indirim var galiba. Fiyat yazmıyor ama.
Bak şey tadı var işte.
Ben güzel gibi ama eh, kıyafette güzel duracağını zannetmiyorum bu kokunun.
Kokonat tadı var.
Bir tane Vernel yüz seksen dokuz.
yüz kırk dni.
yüz seksen dokuz ruble. Bir buçuk litreden birazcık daha fazla.
Ne kadar?
Devam edelim. Buradan deterjan aldık mı?
Deterjan almadık.
Şöyle iki buçuk kilo, iki nokta yedi kilo var. iki yüz yirmi dört ruble. Kaç yıkama? on sekiz mi?
on sekiz diyor.
on sekiz yıkama. iki yüz yirmi dört ruble ne yapıyor? Şunu da şöyle
kırk beş lira falan abi.
beş lira falan yapıyor. iki buçuk kilo kırk beş lira. Başka alacağımız burada bir şey yok. Mesela bunda kaç tane vardı? Kaç kapsül?
yirmi sekiz diyor.
Görmedim.
Ha, kırk iki diyor.
Ha, kırk iki. kırk iki tanesi sekiz yüz seksen dokuz ruble.
yirmi sekizi de altı yüz kırk dört, altı yüz kırk dört diyor.
Aynen. yüzde elli indirimden düşmüş bir de bin sekiz yüzden. Yani şu üç yüz lira mı oluyor abi? İndirimsiz hali ne kadar oluyor bunun?
yüz altmış lira falan galiba.
Hayır. Şu anki indirim halini söylemiyorum.
Ha, indirimsiz aynen.
Normal zamanda. Neredeyse üç yüz kırk iki yıkamaya üç yüz Türk lirası veriyorsun.
üç yüz, üç yüz küsür.
Şimdi şampuan kısmına geldik. Şöyle Head and Shoulders'ları göstereyim. Mesela ne kadar bu? dört yüz milim. üç yüz altmış dört ruble. altmış beş liraya geliyor. Şu bildiğiniz şu tek bir şampuan altmış beş lira yani. Burada Clear Men varmış. dört yüz milim M L iki yüz ruble. Yani otuz beş liraya falan geliyor galiba bu da. Aynen.
Bundan alıp bittikçe içine su doldurup sonuna kadar kullanabiliriz. Saç boyası. Yakında saçlarımı griye boyayabilirim. O yüzden şimdiden şöyle bir şeyim olsun. Kafamda fiyat şeyi olsun. O yüzden bir bakayım ne kadar. Ee, gümüş gri. Üzerinde yazıyor mu bir şeyi? Bilmiyorum, bu artık gramaj olarak mı satılıyor? Şöyle bir şey. dört yüz elli sekiz ruble. Genelde ne var Türkiye'de? Hangi marka var?
Ben bilmiyorum.
Hiç karşılaştın mı? Genelde ama şöyle baktığın zaman yüz seksen rubleye var, yüz elli rubleye var, yüz doksan rubleye var. Şöyle bir şey olsun. Kızılı var. iki yüz on dokuz ruble. Geldim böyle. Excellence var. Bunlar biraz daha teyze işte galiba. L'Oreal Paris var. Evet. Bu beş yüz rubleden üç yüz elli dört rubleye düşmüş. Bunlar hep üç yüz elli dört ruble. Şöyle göstereyim. Yani elli lirayı falan geçiyor değil mi? elli ile seksen doksan lira arasında değişiyor markaya göre. Deodorant mesela Rexona iki yüz elli ruble. iki yüz elli ruble. Yani ben yanlış değilsem yirmi yirmi beş lira falan diye hatırlıyorum Türkiye'de bunlar. Yanlış da hatırlıyor da olabilirim.
Ya burada işte şey çok fark ettiriyor. İndirimler. Baksana yüzde kırk.
Aynen. Nivea Men'ler yüz altmış altı ruble. Yani bence karşılaştırdığın zaman her türlü Türk lirasına karşılaştırdığın zaman pahalı.
Ya onlara göre yani onlar rubleyle kazandığı için normaldir belki ama T L'ye çevirince pahalı.
Onlara göre evet. Onların maaşları da çok yüksek değil ki. Ya birkaç mesela şey var. Avukat var, otuz beş bin ruble alıyor.
Ya bunlarda da işte eşitsizlik var.
Eşitsizlik var ve böyle bazı kızlar, bazı erkekler günde üç işe gidiyorlar ya. üç kere farklı işte çalışıyorlar yani.
Aynen, onu ben de duydum. Birden fazla işte çalışıyorlar geçinebilmek için, yaşayabilmek.
Aynen. Bir tane konuştuğum bir arkadaşım var. Anaokulu öğretmeni. İkinci iş olarak temizliğe gidiyor okula. Üçüncü iş olarak da bir şey dağıtıyor. Toplamda kazandığı para yine hiçbir şey. O yüzden aslında zengini ya çok zengin, geri kalan da fakir. Şimdi geldik. Hiçbir zaman geldiğimizden beri ufak tefek bir şeyler, tavuklar, etler yesek de şu bölüme giremiyoruz. Can yakıyor. Meyve sebze. Sen gel ülkemin toprağından kırk kuruşa domatesi al. Burada gel kırk liraya elli liraya o domatesi sat. Görün görün.
Görün bakın, sizin yetiştirdiğiniz domatesler, salatalıklar buralarda ne kadara satılıyor. Şimdi çilek sezonu değil. Çileği göstereyim. Yaklaşık ne kadar?
Burada bir tek muz ucuz herhalde.
dört yüz elli gram sekiz yüz ruble. Yani yüz yüz elli lira civarında bir şey mi oluyor? yüz yüz elli civarında bir şey.
Aynen öyle.
Burada en ucuz dediğimiz gibi muz. Muzun da kilosu sanırım altmış ruble. O da on lira yapıyor. En ucuz muz abi. Cennet hurması malum. Ne kadar? doksan ruble. Yani on on üç lira arasında bir şey. Cennet hurması var burada. Bunu bilmiyorum. Üzümlerin kilosu yüz kırk ruble. Siyah üzüm yirmi beş yirmi altı lira. Şu an malum greyfurt portakal zamanı. Şöyle ne kadar bu portakal bakıyorum. Kilosu yüz altmış ruble. yirmi beş Türk lirası. Kilosu yirmi beş lira yani. Portakalın kilosu yirmi beş lira. Gelip burada ne almayı düşünüyorsun ki yani? Yani şu gördüğünüz on beş Türk lirası. Ben bayağıdır meyve sebze almıyorum ama bu meyve sebze ihtiyacımı en azından böyle fazla fazla elma yiyerek çıkarabilirim. Bir elma aldım. Burada şöyle lahana var. Lahana ne kadarmış? elli ruble. Alayım bir tane güzel bir lahana sarması yapayım. Dediğim gibi burada vakit buldukça sadece yemek yapıyoruz. Salatalık üç tane salatalık böyle ne kadar?
on beş lira, on dört lira.
seksen ruble. üç tanesi on dört on beş lira. Şimdi burada renk renk domates var. Şimdi şu domates neymiş? Tomatı. Tomatı. Sarı domates. yüz doksan dokuz ruble, iki yüz lira. Ne kadara geliyor? Yaklaşık otuz üç falan galiba.
Aynen öyle bir şey.
otuz üç otuz beş liraya geliyor. Yani şöyle üç tane biber arkadaşlar. Kırmızı, yeşil ve sarı dolma biberi mi diyeyim artık, ne diyeyim. iki yüz kırk ruble. Tam kırk lira yani. Şu üçü kırk lira. Şimdi dediğim gibi bir yemek yapıp iki üç günü geçirebileceğin şeylerden birisi de mercimek. Şu siyah mercimek galiba. beş yüz gramı, e, yüz dokuz ruble. Neredeyse yirmi liraya falan geliyor. Ama şart yani, alınıyor. Bir tane ondan aldım. Devam ediyorum. Pirinç almam lazım. Pirinç alacağım. Burada insanlar gerçekten çok kaba. Bir gün birisine dalacağım yani. Gerçekten çok kabalar. Yol vermiyorlar, izin vermiyorlar geçmene. Çok benciller. Şimdi Pirinçlerde Okey markası var. on liraya geliyor. Yaklaşık bir kilo pirinç on Türk lirası. Evet, şimdi tavuk ve et reyonuna geldik. Şuradan başlayalım. Mesela şöyle bütün bir tavuk aldım. Ne kadara geliyor? bir kilodan fazla herhalde değil mi? iki kiloya yakın filan.
otuz beş herhalde.
otuz beş liraya filan geliyor. Genelde burada tavuk yapmaya çalışıyoruz çünkü çok gidiyor yani. Gün olarak bizi ileriye atıyor. Her gün yemek yapmak zorunda kalmıyoruz. Göğüsler var. üç yüz doksan dört, iki yüz seksen dokuza var orada bir tane. Ne eti bu? Okey marka. Okey markalar genelde iyi olur mu? Bilmiyorum, ne alıyorsun?
Okey, okey iyidir bence ya. Çok öbür markaları da bilmiyoruz ama.
Yani yedi yüz, yedi yüz gram şöyle bir tavuk göğsü. iki yüz seksen dokuz lira.
Sen de ben alayım.
kırk liraya mı geliyor? kırk liradan biraz daha fazla oluyor. Etin kilosu ortalama ne diyebiliriz?
Bakalım.
Şöyle gösterelim.
Kıymanın ne ama ne et olduğunu bilmiyorum.
Ne eti olduğunu bilmiyoruz. Kıymanın yaklaşık üç yüz otuz, üç yüz yirmi, iki yüz kırk dokuz.
Şu sol üstteki dana olabilir ama büyük ihtimalle.
Dana eti dört yüz seksen dokuz ruble. Yani ortalama altmış, altmış liradan elli liradan başlıyor.
doksan, doksan küsür. Hı hı.
yüz liraya kadar bulabiliyorsunuz kilosunu. Şimdi, şimdi geldim şöyle Barilla makarna taraflarına. Ne kadar? dört yüz elli gramı yüz dört ruble. Bu tarafta bakıyorum. Hmm, ne göstereyim? Şuradan bir tane atıyorum şu. Farfalle. Bu da on beş, on sekiz yirmi Türk lirası. Şimdi alkol kısmına geldim. Artık şu alışverişten yoruldum. O yüzden fazla uzatmayacağım burada da. Ufak tefek şeyleri gösterip geçeceğim. Mesela şunlar ne? Vodka mı?
Vodka.
Hı?
Vodka.
Vodkalar. Vodkalar genelde şurada Finlandiya gördüm. Ona bakacağım bir. Şimdi şu Finlandiya. yetmişlik Finlandiya. bin yüz ruble. bin yüz ruble. Ne kadar yapıyor?
Kaç?
bin yüz ruble.
iki yüz lira falan herhalde.
iki yüz lira falan yapıyor. Şurada Red Rebel'lar var. ellilik Red Rebel'lar. üç yüz lira falan yapıyor sanırım. iki yüz elli üç yüz lira yapıyor. Yani Ucuza da bulabiliyorsunuz. Çok pahalıya da var. Geldim burada mesela. Hiç bilmediğim bir tane vodka. Ne kadarmış? ellilik elli lira falan yapıyor. Değil mi? ellili elli lira.
Aynen.
Ee, buradaki elli beş lira falan gibi bir şey. Başka gördüğün ne var? Bunda indirim varmış mesela. ellilik vodka toplam kırk lira. kırk lira. Dediğim gibi vodkalar kendi, e, ürünleri falan olduğu zaman çok ucuza geliyor ama böyle genel ünlü vodkalar, viskiler, ne bileyim cinler daha pahalı. Buradan neye bakabiliriz? Ya o kadar çok marka var ki yani. Gözüm karışıyor artık yani. Birini okurken çok farklı bir şey geliyor. Bak şurada rom var. Bacardi rom. bir litre bin sekiz yüz ruble, yani üç yüz lira. Cinler var. Bir tane cin. bir litre bin rubleden indirime girmiş. yedi yüz doksan dokuz. yedi yüz doksan dokuz olmuş.
yüz elli lira falan herhalde.
yüz elli lira. Olmeca var. Şu yetmişliği üç yüz lira. Normal yağ buradaymış. Mesela ellilik tekila bin üç yüz iki yüz lira filan şu. Biraları göstereyim. Tuborg Green. Hangisi? Tuborg mesela dört nokta altı, tamam ellilik. Şu seksen dokuz doksan ruble, on beş lira. sıfır nokta kırk üç mililitre. Ne kadar? dokuz lira. bir nokta otuz beş litre diyor. yüz rubleymiş. beş on altı liraya falan geliyor herhalde. Neymiş bu mesela? bir buçuk litresi yirmi lira. Litrelik kolamı alıyorum. Teyze bir parfüm sıkmış. Aman tanrım. Burnum kırıldı.
Ben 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 de aldım.
Burnum, burnumun şeyi gitti yani. <coughs> Çok tıkadı burnumu. Çok ağır bir parfüm. Bak burada bile hala geliyor kokusu. Evet, şimdilik alışverişimiz bitti derken cipsleri göstereyim artık. Geçen gün bahsettiğimiz gibi iki cips bir kola aldık, altmış lira para verdik. Şu an şöyle soğanlı, bilmem smetanalı, dediğim gibi her şeyde smetana seviyorlar zaten. yüz ruble. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Baktığınız zaman çok bir şey değil aldıklarım ama genel bir göz atalım. Şöyle bir tereyağı almışım.
Ne kadar? Toplamda gramajına bakıyorum, arıyorum ama hala göremedim. yüz seksen gram bir tane tereyağı almışım. Geldim. Slim Fit sekiz yüz gram siyah pirinç diyeyim. Bundan almışım. sekiz yüz gram. Tava bakalım. yedi yüz iki gram. Yaklaşık bir kilo bile değil. Tavuk aldım. Islak mendilim bitmişti. Islak mendil aldım. seksen kullanımlık. bir kiloya yakın yanlış değilsem. Evet, yedi yüz elli gram kıyma aldım. Dana kıyma. Domates aldım. Domatesimizin gramı ne kadar? Yanlış değilsem yedi yüz gram mı? yedi yüz gram domates aldım. Şöyle şimdi saat tarzı şeyler aldım. Hızlı kullanmaya. Bir tane kola aldım. Ne kadar? Bir buçuk litre. Siyah mercimek sanırım bu. Yani siyah mercimek diye aldım ama ne kadar bu da? Yarım kilo. Karnabahar aldım. Bunun gramajı da yarım kilo. Yarım kilo karnabahar. Bir kilo elma aldım. bir nokta dört. Bir buçuk kilo neredeyse. Şampuanım bitmişti. Şampuan aldım. Smetana aldım. Yoğurt. Ee, bir tane süt aldım. Badem sütü. Şöyle bir yarım kiloluk salam aldım. Okey'in kendisini deneyeceğim. Normalde Nutella seviyorum. Nutella de deniyorum ama bir de bunu deneyelim dedik. Bundan aldım. Nohut aldım. beş yüz gram yarım kilo nohut. Böyle iki tane ucuza fıstıklar vardı. Fıstık aldım. İki tane ekmek aldım. Bir tane de yarım kilo pirinç aldım. Bir de bazen böyle ağzın kokuyor, kokuyor vesaire atmaya fresh bir e, sakız aldım. Son olarak da yaklaşık sekiz yüz gram e, muz var. Bunların yanında iki tane saklama kabı aldım. Bir tane de chips. Peki bunlar sizce ne kadardır? Hepsi. Toplamda bunların neredeyse üç bin üç yüz üç bin beş yüz ruble falan verdim. O da yaklaşık beş yüz elli lira gibi bir şey tutuyor. Yani gördüğünüz gibi aslında çok ucuz değil burada da hayat. Bunlar bana ne kadar yeter? Muhtemelen bir on gün. on günü belki biraz geçebilirim. O kuru baklalarla işte şunlarla beraber on günü geçebilirim. Ama normal günlük tüketim olarak baktığın zaman e, maksimum on gün, on beş günlük bir alışveriş şeyi yaptım. Ama bunun dışında işte tuvalet kağıtları, e, Deterjan, yumuşatıcı vesaire de aldık. Bunları daha bölmedim. O yüzden katmıyorum. Yaklaşık altı yüz altı yüz elli lira civarında böyle bir on beş günlük alışverişimiz oldu. on günlük bir alışverişimiz oldu. Ayda genelde iki kere üç kere çıkıyorum böyle. Yani gördüğünüz gibi aslında gıdaya da çok para gidiyor. Bu ay böyle bir hesaplama yapacağım. Bakalım ne kadar para harcıyorum. Sonrasında burada günlük yemek, e, pişiren ve dağıtan bir yer keşfetti birkaç arkadaş. Onlar oraya, e, üye oldular. İşte günlük beş çeşit sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği gibi ayrı ayrı, e, günlük beş çeşit yemek getiriyorlar. Bir bakacağım, karşılaştıracağım. Eğer olmazsa o daha mantıklı. Sonuçta bulaşık yok, yemek yapma, e, zaman kaybı yok vesaire. O yüzden belki onu da deneyebilirim. Bu yüzden bakalım bu bir ay önce ne harcadım, neye ne kadar yaptım, gıda için toplam cebimden ne kadar para çıktı, bunu hesapladıktan sonra kararımı ona göre vereceğim. Gördüğünüz gibi Rusya'da alışveriş böyle. Bu videoyu da böyle kapatmış olayım. Kendinize iyi bakın. Buradan Konya'ya, Bozkır'a, tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Görüşürüz.